Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P E S iki bin yirmi üç oynuyoruz. Gördüğünüz gibi kadrom. Uzun zamandır video gelmiyordu. Biliyorsunuz. O yüzden getirdim. Bekleyin, ne oldu lan, bir anda çıktı işte işte. Haaland'ımızı görüyorsunuz. Haaland doksan yedi, Messi doksan yedi, Neymar doksan altı, Ronaldo doksan altı, Hakan Çalhanoğlu doksan altı. Bu doksan dört. Bunlar da doksan dört. Bunlar bunlar bunlar. Böyle işte arkadaşlar kadromuz. Şimdi arkadaşlar o zaman vakit kaybetmeden hemen maçımıza geçelim ve adamları tokatlayalım, ezelim, geçelim o zaman. Hadi videomuza geçelim, oyunumuza. Evet arkadaşlar, Barcelona geldi. Barcelona. İşte Barcelona geldi evet arkadaşlar. Şimdi Barcelona'nın kadrosuna bakalım arkadaşlar. Yedeklerimi göstereyim size. Bakın bunlar doksan bir doksan bir böyle arkadaşlar yedeğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi adamın kadrosuna bakalım. Oy oy, adamın kadrosuna gelin arkadaşlar. Bakalım bunu yenip saplayıp geçebileceğiz mi arkadaşlar? O zaman maç başlasın. Arkadaşlar bunu tokatlayıp geçeceğiz ulan. Tokat manyağı yapacağız arkadaşlar. Sizler için bir ilk gol gelsin mi? Başlar başlamaz atabilir mi bilmiyorum. Evet, romanlar başlıyor. Elimi görüyorsunuz şuralardan. Bakın böyle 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 böyle. Neler yaptığımı görürsünüz. Bakın burada şey var. Video çekince böyle oluyor arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Evet. Şimdi adamlar başlıyor. Attılar pası. Bizim alat pas. Adamlar oynamıyor. Bizim adam kafayı indirdi. Buradan hayır, gol yemeyelim. Dakika bir gol bir olmasın. Ben oyna. Evet arkadaşlar geldik. bir sıfır yenilmiş olabilirik. Hayır. Nasıl pas geçmiyor arkadaşlar ya? Aha. Messi. Hadi Messi. Haaland. Hadi Haaland. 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 Ne yapıyorsun Haaland? Sü Süye. Süye hadi koçum benim hadi. Hadi arkadaşlar, oyun donduğundan oynamıyor. Hayır. Hayır arkadaşlar, bu ne? Başlar başlamaz iki sıfır ne? Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Ben bir gol atıp geleyim mi lan arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar evet geldim. Gol atamadık. Top dışarı çıktı. Şimdi arkadaşlar kornerden atıyoruz. Hadi be, hadi Messi. Yapıştır Messi. Hadi Messi diyorum. Hadi koçum. Hadi. Hadi koçum aç bu orta. Hadi Neymar kim lan bu ortada? Haaland.
Hadi Sülü. Hadi Süye. Süye yerde kaldı. Ya bu adama vermeyin topu hocam ya. Oh be, offside be. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Bak dakika bir. İkinci gol. Ama birinci gol. Dakika sekiz. İkinci gol. Ne oluyor lan arkadaşlar lan? Oha oğlum ne yapıyorsun Haaland sen kaf. Arkadaşlar burada tüm herkes kafayı yemiş. Oy çok güzel bir çalımdı arkadaşlar. O top çıkmasa da. Çok güzel bir çalım olurdu da. Hadi beyler açık alın şu topu, bir gol atarım gayrı. İyi mi? Men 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 men. Hadi Peri. Bastır Ronaldo. Hadi beyler orta. Hayır bu adama vermeyin topu. Hayır. Hayır işte bu. İşte bu arkadaşlar. Çok güzel uzaklaştırdık. Messi koş Messi. Lan alamadın nasıl Messi lan. Lan aldım lan onu lan. Haaland Messi Messi. Aha faul hocam. Ver hocam faulü ver. Bir sarı kartı. Arkadaşlar ya. Like atıp abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan gol gelir mi? doksan. Oo arkadaşlar şimdi buradan öyle böyle bir gol atacağız ki dünya. Evet durun arkadaşlar, burada Ronaldo hesaplar geçer. Ronaldo bakalım. Ronaldo'dan hadi bakalım arkadaşlar. Ölü yaprak. Arkadaşlar olmadı. Ölü yaprak denedik. Ölü yaprak gitmedi. Ronaldo sen onu nasıl ölü yaprak atamazsın Ronaldo. Evet şimdi arkadaşlar iki sıfır yeniliyoruz. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Uzun zamandır yoktum dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden. Hadi bastır koçum. Bastır koçum. At pası koçum. Hayır. Allah'ım. Allah'ım. Hayır. Oyun hızlandı arkadaşlar bir anda. Oy Van Dijk ne yaptım Van Dijk. Van Dijk ne yaptım Van Dijk. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? İki maç oynuyoruz arkadaşlar. Maçta yenilirsek. Burada Neymar yapıştırdı. Van Dijk yok Haaland'mış. Oradan Van Dijk kafa indiriyor. Hayır hayır. Of koyuyorduk oğlum. Ne oluyor lan orada? Wund Euro. Neymar ne yaptın Neymar? Neymar ne yapıyorsun Neymar? İşte bu Akar Çağlar oğlu Neymar'a pas yine geçmedi. Yeter lan yeter. Uzaklaştır lan topu. Şişe yedi arkadaşlar, gördünüz mü? Ya hadi. Bastırın beyler. Arkadaşlar abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir çalım. Hocam faul hocam ya.
Buradan uzaklaştırdım. Van Dijk adamlar kafayı indirdi. Hakan Çalhanoğlu olmadı. Adam rovaşata mı çekti? Ne oldu arkadaşlar orada? Ronaldo Haaland'a. Olamaz arkadaşlar, olamaz, olamaz, olamaz. Hakan Çalhanoğlu hadi. Hadi hadi hadi, suyu suya koştu, hadi yapıştır Van Dijk. Ne yaptın Van Dijk? Van Dijk bugün çok şuurdum Van Dijk arkadaşlar. İlk yarı bitti, ikinci yarıda yemeği başladı. Şimdi arkadaşlar oyuncuları değiştireceğim. Van Dijk bugün kafayı yediği için. Buradan bunu buna sokuyoruz Neymar'ı. Buradan yeni aldığımız oyuncu Ronaldo'nun yerine değil Peri'nin yerine sokuyoruz. Hmm, tamam, iyidir, güzeldir, adam başlayınca gel. Evet arkadaşlar, maç başladı. Şu an biz kullanıyoruz. Ronaldo'ya. Ronaldo nefis bir çalım. Ronaldo ikisinin arasından geçti. Ronaldo bir yapıyorsun. Oğlum Van Dijk'lerin adamlar rovaşata neyim çekiyor. Hayır. Hayır işte bu. Ay işte Van Dijk, sen de onlar gibi olsana Van Dijk'in adamı. Hayır kaleci adamı Haaland, hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok hocam. Hocam bir şey yok hocam. Hocam bir şey yok hocam. Sarı kart. Bir şey yok dedim arkadaşlar. Koduklarım. Evet arkadaşlar, Messi nereye bakıyor? Buraya atlayacak. Yok. Haaland. Haaland'ın kafası buraya bakıyor arkadaşlar. Buraya atacak, gol çıkarma taktiği. Gördüğünüz gibi dedim. Nereye bakarsa oraya atlayacaksınız arkadaşlar. Adamın kafası nereye bakıyorsa oraya her zaman. PES de öyledir. Arka ses gelebiliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hep kardeşimin yüzünden. Arkadaşlar ne oluyor? O nasıl bir kafa diyor? Messi indiremezsin Messi. Ronaldo. Ne oluyor lan? Lan işte bu. Aferin koçum benim. Messi. İndir Messi, kafayı indir. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo hadi be arkadaşlar, hadi hadi. Evet.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Çok güzel çıkar o top çıkar hele. Buradan Haaland, Haaland indir Haaland, ne yapıyorsun Haaland, Haaland, Haaland. Arkadaşlar bizim Haaland özürlü ya. Hayır. Oscar kaleci çık. Çıkma kaleci. Van Dijk indir. Uzaklaştırın.
Arkadaşlar oyun donabiliyorsa kusura bakmayın. Video çektiğimden donuyor o yüzden. Çok güzel. Lan ne yapıyor oğlum bizim adamlar? Arkadaşlar ikinci maç gelmeyebilir. O yüzden tablet çok dondu. Buradan Nadir Haaland. Uf, direkten mi döndü arkadaşlar? Ne oldu? Kaleci mi tuttu? Haaland şu golüne bir bakın. Gösterme daha. Ne gösterme lan? Ah be, direkten dönmüş sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadarlık olsun. Oyun aşırı donuyor. Sizde öyle olmayabilir. O yüzden kusura bakmayın. Burada bitiriyorum. Oyun aşırı donuyor arkadaşlar. Bay bay.